Selamun aleyküm güzel kızım. Aleyküm selam babacığım, hoş geldiniz. Selam Sevtap. Bu ne Yasin? Kürt böreğiyle pudra şekeri getirdim.
Aile tanışmasına Kürt böreğiyle pudra şekeri mi getirdin?
Ya Sevtap, bizim işimiz bu. Ne yapayım?
Geç içeri geç.
Efendim nasılsınız? Teşekkürler efendim. Siz nasılsınız? Sağlığınıza duacıyız efendim. Şimdi efendim bizim burada bulunma sebebimiz, gençler zaten birbirlerini beğenmişler. Biz de aileler olarak bir birbirimizi tanıyalım. Siz bizim oğlumuzu tanıyın. Biz de kızınızı daha iyi tanıyalım. Oğlan ne iş yapar, necidir? Bir anlatın da dinleyelim. Efendim bizim oğlan tamamen kendi imalatı olan pudra şekerini ithalat ve ihracat yapıyor. Ne sigarası var, ne kumarı var, ne alkolü var, hiçbir şey yok. Tek bir bağımlılığı var, pudra şekeri. Yani sizin oğlan pudra şekerine mi bağımlı? Evet efendim, çocuklukta ufak şekerlerle başladı. İlerleyen zamanlarda kıtlama falan derken şimdi direkt pudra şekerine bağladı. Çok garip bir bağımlılığı var oğlunuzun. Şirketin ismi nedir? Doktor Dire Pudra Şekerleri efendim.
Evet buyurun çaylarınız.
Sağ ol kızım. Sen de al çayını. Sağ ol Sevtap. Şu şeker mi?
Evet şeker.
Alayım onu ben. Oğlum dur lan. Kesme şeker o, ne yapıyorsun? Pardon baba. Şekerim tuttu da. Siz oğlanı kesme şekerle mi besliyorsunuz? Veli Efendi'de mi koşuyor bu çocuk? Hayırdır? Oğlan şeker gördü mü dayanamıyor efendim. Sevtap, bizim aldığımız böreklerden getirir misin biraz?
Evet Kürt böreğiniz geldi.
Sağ ol Sevtap. Baba, şu üstündeki pudra şekerine bir kalite kontrol yapsana. Güzel, A kalite. Ne diyorsun? Bu neydi şimdi? Babacım, şunu bir tatsanız zevkin doruklarını yaşarsınız. Efsane börek. Efendim kalkın gidin rica ediyorum. Biz böyle aileye kız vermeyiz. Ya hemen sinir stres yapmayın efendim. Babacım, Doktor Dire markamızın yeni mamulü olan toz şekeri bir denerseniz fikriniz değişecektir eminim. Lan kalkın gidin. Toz şeker diyor hala. Yürü.
<laughs> Düşürüyordum. Evet. Buradan bir tane alacağız. Evet.
Efendim bizim oğlan tamamen kendi imalatı olan neydi? Ne imal ediyordu bizim oğlan? Efendim bizim oğlan tamamen kendi üretimi olan ithalat. Allah. La. Ay. Derin nefes alasım geldi birdenbire. Çok garip bir bağımlılığı var oğlunuzun. Oğlum, konuşamadım.
Evet buyurun çaylarınız.
Olmadı.
Her yeri şeker yaptık ya. Karınca dolacak şimdi her yer. Ulan her yerim şeker oldu. Ya battı ya. Şöyle iyice yedirelim. Pudra şekeri maskesiyle besliyorum cildimi. Çok güzel oluyor.